Ne yapıyorlar burada?
Oyun parkı.
Çok mu seviniyorsunuz?
Evet. Yani anne kaydırak mı yapıyor?
Evet anneciğim.
Gerçekten mi?
Evet, baksana baş yapıyorlar orada. Çok mu seviniyorsunuz?
Evet. Evet.
Evet, artık çarşambaya salı pazarına gitmeyeceksiniz. Burada oynayacaksınız.
Ben de.
Evet, sen de.
Aa, elime baktı.
Tiken battı, gelin bu tarafa doğru.
Kestane.
Yukarı Kestane Pınar.
Yukarı Kestane Pınar.
Neresiymiş?
Yukarı Kestane Pınar.
Aferin benim teyzeme.